Yaşasın Ç Harfi Kardeşliği birinci Bölüm. Rıza Bey'in kulakları çın çın çınlıyor. Rıza hoşgörü cebinden beyaz bir kağıt çıkardı. Üstüne boyuna çizgili pijamaları, enine çizgililerle yan yana koyalım diye yazdı. Kağıdı elbise dolabının kapağına yapıştırdı. Evi uyarılarla dolu renkli kağıtlarla donatmıştı. İşlerin tıkırında gitmesi için yapıyordu bunu. Her yanlışı bir notla düzeltmeyi görev edinmişti. Lütfen seyrettiğiniz filmlerin sonunu anlatmayın. Muslukları sıkıca kapatın. Beleş yok, çalışmadan kazanmayın. Lambaları söndürürseniz ömürletini uzatırsınız. Rıza Bey'de bitip tükenmek bilmeyen konuşma isteği vardı. Üstlerine kağıt yapıştırarak eşyaları da konuşturuyordu sanki. Karısı Ayla Hanımsa suskundu. Sorulmadıkça ağzını açmazdı. Rıza Bey ayda bir yemek yapma krizine girerdi. Kapısına aşçı çalışıyor yazılı bir kağıt yapıştırır, mutfağı savaş alanına çevirirdi. Ortalık patlıcan kabukları, karnabahar parçaları, balık kılçıkları ve ekmek kırıntılarından geçilmezdi. Yumurta akları duvarlara sıvaşır, yerleri su basar, tencerelerin dibi kararır, kazalar kazalara neden olurdu. Ama yine de eşi Ayla Hanım hiç konuşmadan sabırlı bakışlarla onu izlerdi. Rıza Bey'in ne yemek yaptığı sonuna kadar anlaşılmazdı. Sağa sola emirler yağdırır, tencerelere, sebzelere kızardı. Her hatasının sonunda kendi dışında bir suçlu bulmayı becerirdi. Neyse ki ortalıkta suçludan bol bir şey yoktu. Üçkağıtçı bakkallar, iyi ısıtmayan ocaklar, gevşemiş kabaklar, kartlaşmış patatesler. Sonunda ortaya bir ürün çıkardı. Olağanüstü çabalara rağmen ona iyi bir yemek demek zordu. Ama Rıza Bey işin kolayını bulmuştu. Servisi üstünde bunu da bulamayanlar var. Yazılı tabaklarda yapıyordu. Bir süredir kulak çınlamasından çektiği için keyfi kaçıktı. İçinden yemek yapmak da gelmiyordu, duvarlara kağıt yapıştırmak da. Yerinden kıpırdamak bile istemiyordu. Eşi Ayla Hanım yeni notu elbise dolabının üstünde görünce çok sevindi. Rıza Bey iyileşiyor demek diye düşündü. Epeydir yazmıyordu. Rıza Bey doktor doktor dolaşmış ama bir türlü tedavi olamamıştı. Kulağının çınlamasından başka konuya yoğunlaşamıyordu. Dışarıdayken hiçbir şey yok diyordu. Ne zaman evin kapısından adımımı atsam kulaklarım çınlamaya başlıyor. Garip bir elektrik var bu evde. Evdeyken hep bu konuyla ilgiliydi. Özellikle rüzgarlı havalarda çınlama artıyor diyordu. Bu yüzden oğlu Ali'nin nüfus kağıdım kayboldu diye bağırmasına pek aldırış etmedi. Nasıl olsa bir yerlerden çıkar diyerek sorunu ertelemeye çalıştı. Ama Ali ona ihtiyacım var diye tutturmuştu. Ödevimin kapağına nüfus kağıdımın fotoğrafını koyacağım.
Ali'nin ödevi ve köstebekler. Ali beşinci sınıftaydı. Dönem ödevini hazırlıyordu. Öğrencilerden söyleşi, hikaye, film veya fotoğraf kullanarak herhangi bir konuyu anlatmaları istenmişti. Ali cevap vermekten çok soru sormaya istekli olduğundan söyleşiyi seçti. Okulda bize sadece sorulara cevap vermeyi öğretiyorlar. Oysa ben soru da sormak istiyorum diye tutturmuştu. Ali'nin aklına o kadar çok soru geliyordu ki. Kafasındaki sorular çeşitlendikçe düşüncelerinde yeni kapılar açılıyordu. Öğretmeni Ali'nin bitimsiz soruları karşısında yorgun düşmüşmüştü. Sadece sorulanlara cevap ver demekten dilinde tüy bitmişti. Bu ödevin ona iyi geleceğinden emindi. Ali bir anda yüzlerce soru sorma olanağına kavuşmuştu. Her gün eline kağıt kalem alarak annesinin peşinde dolaşıyor, Ayla Hanım'ı soru bombardımanına tutuyordu. Annesi Ayla Hanım her soruya büyük bir keyifle cevap veriyordu. Suskun Ayla Hanım gitmiş, yerine bambaşka birisi gelmişti. Rıza Bey hayretle onları dinliyordu. Meğer bizim Ali neleri gözlüyormuş diye düşünüyordu. O gün Ali aniden tuhaf bir şey soruverdi. Bahçedeki turp tarlasına neden gazoz şişeleri gömüyorsun? Annesinin cevabı basitti. Köstebekler toprağın altından gelip turplarımızı aşırıyor. Şişeleri ağızlarını yukarıda bırakarak toprağa gömdüğümüzde ise bunu yapamıyorlar. Neden? Gazoz şişelerinden korkuyorlar mı? Elbette ki hayır. Rüzgar esince şişelerin ağzından ıslık sesine benzer bir ses çıkıyor. Bu ses köstebekleri kaçırıyor. Bu cevap Rıza Bey'i yerinden sıçrattı. Aman diye bağırarak dışarı fırladı. Kulağını şişelerin ağzına dayadı. Sevinçle, ben de bir yıldır kulağım çınlıyor sanıyordum dedi. Meğer duyduğum şişelerden çıkan ıslık sesiymiş. Herkesin şaşkın bakışları altında Rıza Bey bir anda iyileşivermişti. Doktorların bile çözemediği çetrefilli sorunun cevabı bu kadar basitti ha? Vay canına! Babası birden Ali'nin sorularının ne kadar önemli olduğunu fark etti. Ayla Hanım'a dönerek, lütfen yaptıklarınızı anlatın dedi. Daha kim bilir ne numaralar dönüyor bu evde. Sonra bir kağıda, suskunluk kulak çınlamasına neden olabilir diye yazdı. Özellikle köstebek, Rüzgar ve Ayla Hanım işbirliği yaparsa. Kağıdı yemek masasının yanındaki duvara göstere göstere yapıştırdı. Ali'nin soruları ufuk açıcıydı. Rıza Bey bu sayede neler öğrenmemişti ki? Eşinin çatı sularını ıhlamur ağacını sulamak için kullandığını, aç tavşanlar için bahçe duvarlarına havuçlar koyduğunu. Rıza Bey, mutluluktan ne yapacağını şaşırmıştı. Ödevini daha kolay yapması için eski dizüstü bilgisayarını Ali'ye hediye ediverdi. Ali sevinçten havalara uçtu.
Bilgisayarı kaptığı gibi aynanın karşısına geçti ve kendi kendiyle küçük bir söyleşi yaptı. Sizce insanlığın en büyük buluşu? Köfte. Gitmek istediğiniz yer? üç bin beş yüz on yılı. Büyüyünce ne olmak istersiniz? Zürafa portreleri çizebilecek kadar uzun olmak. Matematiği seviyor musunuz? Kabak çekirdeğini daha çok. Hayattaki en büyük korkunuz? Yemekte karnabahar olması. dokuz Haylaz Ç harfi. Ne yazık ki Ali'nin söyleşileri kendi kendisiyle yaptığı kadar hızla sonlanmadı. Yeni armağanıyla yazmaya başlayınca ödev biraz yavaşlamıştı. Babasının neden sorusuna utana sıkıla, bilgisayar sadece bir yazı aracı değil ki, aynı zamanda bir iletişim aracı diye cevap verdi. İkide bir internete girmekten yazmaya çok az vakit kalıyor. Anlaşılan Ali, Facebook, Twitter gibi sosyal paylaşım sitelerine epey zaman harcıyordu. Yine de ödevinin sonuna yaklaştığı söylenebilirdi. Sadece amcası ve dedesiyle söyleşi yapacaktı o kadar. Ödevinin kapağındaysa nüfus kağıdının fotoğrafını kullanmak istiyordu. Ama haftalardır aramasına rağmen nüfus kağıdını bir türlü bulamıyordu. Evin altını üstüne getirdi. Sanki yer yarılmış içine girmişti. Sonunda şansına küstü. Yenisini çıkarmaktan başka çare yoktu. Zar zor babasını ikna etti. Birlikte nüfus dairesinin yolunu tuttular. İsmi burada Ali Hoşgörüç olarak görünüyor dedi. Rıza Bey, olamaz dedi. Nüfus kağıdında Hoşgörü olarak geçiyordu. Okula Hoşgörü olarak kaydedildi. Oğlumun soyadı Hoşgörü'dür. Benim de soyadım Hoşgörü'dür. Babamın soyadı da Hoşgörü'dür. Dedemin soyadı da, kardeşimin soyadı da. Anlıyorum, dedi nüfus memuru. Bu Ç harfinin hatalı yazıldığı ortada. O zaman lütfen doğrusunu yazınız. Nüfus memuru ciddileşti. Düşünceli düşünceli kafasını kaşıdı ve bu o kadar kolay değil diye fısıldadı. Mahkemeye başvurmanız ve gün almanız gerekecek. Her şeyin bir kuralı var. Rıza Bey şaşırmıştı. İnsanın kendi olduğunu ispat etmesi için mahkemeye mi gitmesi gerekiyor? Nüfus memuru bilgiç bir ifadeyle ne yazık ki der gibi baktı. O zaman başvurmak istiyorum, dedi Rıza Bey. Öfkeyle çantasından bir beyaz kağıt çıkarıp bir köşeye çekildi. Ağızlarının payını vermeliydi. Sert bir üslupta dilekçe yazmaya koyulmuştu ki hiç beklemediği bir şey oldu. Ali geldi, elleriyle dilekçe kağıdının üstünü örttü. Soyadımı değiştirmeni istemiyorum dedi. Rıza Bey şaşkın gözlerle oğluna baktı. Şaka yapıyor olmalıydı. Ne dedin sen? Diye bağırdı. O senin soyadın falan değil. Ali kararlı bir tavırla, o Ç harfini benden almanı istemiyorum dedi. Ben onu sevdim.
Yani soyadının Hoşgörüç olmasını mı istiyorsun? Evet. Hepimizin soyadı Hoşgörüyken seninki Hoşgörüç mü olacak? Oyun bozanlık mı yapıyorsun yani? Evet dedi Ali, kararlı bir ifadeyle. Babası şaşkınlıkla neden diye sordu. Çünkü dedi Ali böbürlenerek, doğrusu şimdiye kadar hiç böbürlendiği görülmemişti. Ben hepinizden farklıyım. Yaşım, gözlerim, kişiliğim, hayata bakışım sizlerden farklı. Özel bir insanım. Soyadımın da farklı olması doğal değil mi? Rıza Bey'in tepesi atmıştı. Sen şimdi Ali Hoşgörüç müsün diye sordu. Evet, ben Hoşgörüç'üm. Rıza Bey alaycı alaycı baktı. Yani farklı olduğunu ispat etmen için yanlışlıkla yazılmış bir Ç harfine mi ihtiyacın var? Ali hiç sesini çıkarmadı. Rıza Hoşgörü, yanlışlıkla yapılan bir şey seni farklı kılacaksa o haylaz Ç harfini tepe tepe kullan. Ali, Ç harfi mi istiyorum diye bağırdı. Rıza Bey burnundan soluyarak dilekçeyi yırtıp çöpe attı. İçeri girer girmez nüfus memuru Ali'yi tanıdı. Ali Bey, hoş geldiniz dedi. Babası şaşırmıştı. Oğlumu nereden tanıyorsunuz? Oğlunuz, oğlumun Facebook arkadaşı. Sanırım siz de babası Rıza Bey'siniz. Geçenlerde eski dizüstü bilgisayarınızı ona hediye eden Rıza Bey. Rıza Bey, evet dedi. Şaşılacak şey. Nereden biliyorsunuz? Son günlerde sanal alemde bu konuda çok espri yapılıyor diye cevap verdi nüfus memuru. Hangi konu? Nüfus memuru muzipçe gülümsedi. Parmağını bilgiççe havaya kaldırarak eski bilgisayarlarınızı atmayın, oğlunuza hediye edin diye sesini yükseltti. Sayenizde bu slogan ortalıklarda dolaşıyor. Rıza Hoşgörü'nün internet ortamıyla ilişkisi yok denecek kadar azdı. Gözlerini açarak ben internete sık girmiyorum dedi. Facebook konusunda da pek bilgim yok. Nüfus memuru geçen gün patlıcanların dibini tutturmanıza çok güldük. Tabii kulak çınlamasının köstebeklerle ilişkisi de çok komikti diye devam etti. Rıza Bey kaşlarını çattı, öksürdü. Bizim buraya gelme amacımız. Nüfus memuru, biliyorum diyerek lafı ağzına tıkayıverdi, Ali'nin nüfus kağıdını yenilemek. Babası şaşkınlıkla önce memura, sonra Ali'ye baktı. Ailenin bütün kirli çamaşırları ortalığa saçılmıştı. Neler oluyordu burada? Yalnız size kötü bir haberim var diye devam etti memur. Bizde Ali'nin soyadı Hoşgörü değil, Hoşgörüç olarak yazılmış. Rıza Hoşgörü'nün sabrı tükenmişti. Bu nasıl olur diye patladı. Şimdiye kadar böyle bir şey nasıl fark edilmedi? Nüfus memuru elindeki koca defteri kaldırarak gösterdi. Şişman parmağını defterin üstündeki bir noktaya bastırdı. Yaşasın Ç Harfi Kardeşliği birinci bölüm burada bitti. Sonraki bölümde görüşmek üzere.